İlgili neler söylersiniz?
Bir üç maçlık bir seriye e, tutulduk. Üç maçta sıfır puan aldık. E, bir bakıyorsunuz Trabzon'la oynuyorsunuz. yüzde elli iki top sizde. E, Antep'te oynuyorsunuz. yüzde yetmiş küsür top sizde. Dün yüzde altmış altı top bizde. Ama zaman zaman yapmış olduğumuz bireysel hatalar sonucunda da gol yiyoruz. E, ve buna karşılık verme konusunda da karşı tarafta ceza sahası içerisinde yeterli verimlilikte çalışamıyoruz. Bu talihsiz günler yakın zamanda biteceğini düşünüyorum. Daha üç maç bitti ama otuz altı maç var. Lig uzun maraton. E, şimdi taraftarlarımız üzülüyor ama e, üzülmesinler. E, bu takımı sıfırdan bu yerlere getiren yönetim e, burada da nasıl tutacağını bilir. E, ben e, biraz sabır e, istiyorum e, taraftarlarımızdan. E, teknik ekip ve futbolcular gerçekten iyi çalışıyor. Ama e, tek eksiğimiz sonuç. İnşallah yakın zamanda sonuç almaya da başlayacağız. Tekrar geçmişte görmüş oldukları Atakaş Hatayspor'u e, futbol severlerimiz görmeye başlayacak. E, bence e, gidişatımız iyi ama işte almış olduğumuz bu işte bir sıfır, bir sıfır, iki birlik mağlubiyetler hanemize negatif puan olarak yansıdı. Ama önümüzdeki günlerde tedavi neyse teknik ekip o tedavi yapacaktır. Yönetim de kendine düşen görevi yapacaktır. Kimse çok e, bu konuda e, üzülmesin. Tabii ki mağlup olunca her taraftar üzülür ama bugünlerin geçici olduğunu söyleyebilirim.
Transfer dönemi de devam ediyor aynı zamanda. Yeni transferler olacak mı? Anlaştığınız oyuncular var mı?
E, tabii bir tane santrafor aldık. İşte bugün imzalarsak adını açıklarız. E, yurt dışında milli takımında oynayan genç bir e, santrafor aldık. Hem açık oynayabiliyor, hem santrafor, hem santrafor arkası. Çok fonksiyonel bir çocuk. Hızlı, e, dripling yapabilen, topu iyi kullanabilen, hem teknik e, kapasitesi yüksek. E, belki de işte daha önce bir Mopenza vardı. Hiç yoktan geldi. E, bayağı büyük bir değer e, sahibi oldu. Bu da o kumaşta bir çocuk. Genç, yirmi beş yaşında. İnşallah camiamıza hayırlı olur. Belki bir iki transferimiz daha olur. Ama e, hiç kimse e, çok e, hayıflanmasın. E, hem yönetim kendine düşeni yapar hem de teknik heyet hastalık neredeyse o hastalığın tedavisini yapacak kapasitede.